Hayatımı kurtardın. Kimseye borçlu kalmak istemem. Benim için çalışır mısın?
Kontratlar yanımda. Avni Bey herhalde çok şaşıracaklar.
Merhaba.
İşte Türkan. Bu da Tarık. Hayatta en güvendiğim, en sevdiğim insan.
Merhaba. Sizden çok bahsettiler. Her yerde, her konuda. Hele bu evde çok duydum sizi.
Bense sizi hiç duymadım. Kutlarım. 12'den vurmuşsun. Manikürcü Türkan.
Sen de durumundan pek şikayetçi değilsin, şoför Tarık.
Yok deme bana, sen de ben gibisin. İsteseler canını verirsin. Kusura bakma, iş işten geçti. Olamam ben artık eskisi gibi. Kusura bakma, iş işten geçti. Olamam ben artık eskisi gibi.
Dostum, fena darbe yemişsin.
Merak ettim. Bu acı aşk hakkında anlatacağınız şeyler vardır.
Kahrolsun o kadın.
Kahrolsun o kadın!
Söylediklerimden tekini bir başkası duyarsa onu hiç göremezsin. Yarın sabah erkenden bekliyorum seni. Benim için çalışmayı kabul ettiğin an hemen göreceksin. Serbest kalacak, evet mi?
Beni seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum! Ya bunu da gördün mü? Bunu da okudun mu? Şimdi defol! Defol!
Türkan.
Hadi, geç kalmayalım.
Şimdi hazırlanırım sevgilim.
Gidiyorlar.
Bırak gitsinler.
Kaçacaklar.
Onları kimse durduramaz. Ölümü bile aşmışlar.